Bu memleketin kaderini siz değiştirdiniz. Marmaray, Aksaray Tüneli, Osman Gazi, Orhan Gazi, Çanakkale Köprüsü, kırk tane mega proje var. dört saatte Bursa İstanbul. Şu an bir buçuk saat. Teknofest gençliğini, milli uzay programımızı hepsini alıştık, unuttuk bile. Savunma sanayinde otuzdan fazla ülkeye ihracımız var. Avrupa dahil bu ülkenin savunma sanayi iddiası mı vardı? Avrupa dahil Milgem korveti, Atak helikopteri, Hürkuş eğitim uçağı, Kaan savaş uçağı, Bayraktar, Akıncı, Aksungur, İHA'lar, SİHA'lar sizin eseriniz. Siz dik durdunuz diye bunlar var. Suriye Savaşı geride kaldı. Bölgemizde terör devleti iddiası vardı, kalmadı. Deprem yaşadık. Bu yıl sonu dört yüz elli sekiz bin konut bitecek. Deli bir sayı. Dünyada en çok yardım yapan üçüncü ülkeyiz. Türk Devletler Teşkilatı, Karabağ Zaferi, Afrika açılımı, yüz yıllık başörtü sorununu kim kaldırdı? Katsayı zulmünü kim bitirdi? otuz yıllık Karabağ sorununa kim omuz verip sonuç aldı? kırk altı yıllık Kapalı Maraş'ı kim açtı? seksen altı yıllık Ayasofya'yı kim açtı? Ve bunları yaparken Gezi gibi, on yedi Aralık gibi, bombalamalar gibi, uluslararası krizler gibi, e-muhtarlar gibi, kapatma davaları gibi, darbe girişimleri gibi, deprem gibi birçok soruna rağmen başardık. Bizi hiç anlamayan muhalefete rağmen yaptık. Tabii ki sorunlarımız var. Ekonomik sorunlarımız var. Ama aşmak için çok büyük mesai harcandığını, güçlü bir irade olduğunu söylemek isterim. Asla yorulmayacağız. Asla yeter demeyeceğiz. Avrupa'nın kendi krizlerinin büyüdüğü yerde Türkiye'nin daha güçlü olması kaçınılmaz. Bakın Avrupa'da lider kalmadı. Göçmen krizi, L G B T, yabancı düşmanlığı had safhada. İçe kapanıyor, sorunlar artıyor. Türkiye'nin güçlü hale getiriyor. Kuzeyimizdeki savaşta arabulucu olma imkanımız var. Güneyimizdeki sorunları bitirme imkanımız var. Türkiye artık tarih kodlarıyla beraber başka bir şey yaşıyor. Besmele'yi çekeceğiz. Bursa başta, tüm Türkiye'de ayağa kalkacağız inşallah. Çare belli. Yeni formüller bulmaya gerek yok. Giyeceğimiz elbise iki bin iki elbisesidir. Tavrımız iki bin iki tavrı olmalıdır. AK Parti'nin adresi AK Parti'nin kendisidir. Rüzgar sert eserse bırak söğüt ağacı düşürsün. Çınara bir şey olmaz Allah'ın izniyle.